Namazda ses düzeltmek namazı bozar mı? Hanefi mezhebine göre harf çıkacak şekilde ıhı filan etme namazı ifsad eder. Hatta daha hassas, daha ince ele alanlar var, harf çıkmasa bile boğazını temizleyen namazı bozulur. Yalnız kütüb-ü fıkhiyede bu mevzuda kıraat okumasına mani hal alırsa sadece bu maniyi def edebilecek kadar öksürmesinde beis görmemişler. Ama sesim daha güzel olsun, şöyle hoş edabı Kur'an tilavet edeyim maksadıyla, sesini tahsin maksadıyla boğazını temizlerse namazı bozulur harf çıktığı zaman. Hususiyle imamlar çok dikkat veya imam olanlar çok dikkat etmesi lazım. İmam hepimiz yerinde bulunduğumuz yerlerde namaz kıldığımız dikkat etmemiz lazım. Tam kıraata mani olmadıktan sonra boğaz temizlemek üzere öksürmemeli, ıhmıh etmemeli. Bunlar ilmihalde yazıyor.